Selamlar herkese, ben Salahaddin Savcı. Videoma hoş geldiniz. İlk attığım videoda sizlere şunları söylemiştim. Bazen şehir dışına çıkıp kendinizi dinlendirmeniz gerekiyor. Şehir sizi yoruyor, insanlar sizi yoruyor demiştim. Bu kelimeler üzerinden birkaç şeyleri değiştirip yenileyeceğim. O videomda Denizli'de deniz olmadığı için deniz kenarında, sahil kenarında kendimi dinlendirme imkanım yoktu. O yüzden hep şehir dışına çıkıyordum, dağa çıkıyordum, ormanlık alana gidiyordum, insanların olmadığı bir alanlara gidiyordum. Aslında olay aynen bu şekilde ama hep bunu yaptığım zaman aynı etkiyi görmediğimi fark ettim. Onu da burada anladım. Deniz kenarında o eski hissettiğim duyguların daha fazlasını hissetmeye başladığım zaman anladım. Yani ormanlık alana gittiğimde, dağa çıktığımda ya da şehirden uzaklaştığımdaki etkinin azaldığını hissettim. Burada ilk baştaki etkiyi hissettiğimde dedim ki bazen bunları değiştirmek gerekiyormuş. Evet, yani deniz beni kendime getiren olaylardan bir tanesiymiş. Bir deniz kenarında yerleşke olması şart. İnsanların kendini dinlendirmesi için, huzurla bir hayat sürmesi için belki de deniz kenarı şart olabilir. Evet, videom bu şekildeydi. Biraz da sizlere deniz kenarını seyrettirmek istiyorum. Ardından videoyu bitireceğim. Evet, videomuz bu şekildeydi. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Instagram, Twitter ve TikTok gibi hesaplarıma da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sporla kalın, esen kalın efendim. Görüşmek üzere.